Premier Lig böyle, işte İtalya Serie A böyle, La Liga böyle. E, maç temposu artıyor. Hele Premier Lig'de çığırından çıkacak bence. Yani henüz hala Ronaldo'ya uyum sağlayamadı takım. Yurt dışına baksınlar, para biriktirsinler. Eğer bu hayalse. Galler, Almanya, daha başka ülkeler, İngiltere'de bile bir yere kadar gidebiliyor şu anda.
Herkese merhabalar. Tardini Pub'da King sponsorluğunda yeniden bir aradayız. Bu defa Emre Özcan'ın yanına ben de eklendim. Ee, Emre'ye gelen şahane soruları yönlendirmeye çalışacağım bugün. Emre selamlar.
Merhaba.
Ee, herkese merhaba, evet.
Herkese merhaba öncelikle.
Güzel bir kalabalık var.
Vallahi evet, aynen öyle. Yani e, samimi bir şey söyleyeyim. Hava böyle. E, bugünkü maçlar belli. Vallahi ben gelmeyi düşünürdüm. E, o yüzden <laughs> hepiniz e, bu havada, bu şartlarda, bu maçlar varken çıkmış gelmişsiniz. Çok teşekkür ederiz e, geldiğiniz için.
İyi ki geldiniz. Ee, zaten merak ettiğiniz her şeyi de e, soracaksınız. Ben de yönlendirmeye çalışacağım. Onun dışında da e, Twitter'dan da bu organizasyonu paylaşmıştık.
Hı hı.
E, orada da Emre'ye gelen bazı sorular vardı. E, oradan da üç tane soru seçtik, zor da olsa. O soruları da Emre'ye yönelteceğim. Sonrasında devam edeceğiz. Zaten müthiş maçlar var. Öncelikle bugünle ilgili sen ne hissediyorsun? Biraz biz başlayalım.
Yani aslında tabii şimdi yani El Clasico var. İngiltere'nin en büyük e, derbisi var. E, akşam Juventus Inter var. İtalya'nın en büyük derbisi. Yani seçilmiş gibi. Yani İspanya, İtalya ve İngiltere'nin e, baktığın zaman en büyük maçları olarak kabul ediliyor.
Evet.
Yani Juventus Inter de öyle. United e, City, e, yani City Liverpool evet başka bir noktada şu anda ama İngiltere futbol tarihine baktığımız zaman United Liverpool o ülkenin hala en büyük eşleşmesi olarak kabul edilir. El Clasico zaten ayrı. E, diğer liglerden ne vardı? Paris, Fransa'dan önemli bir şey var mıydı?
Ee, Marsilya var, Paris Saint-Germain var.
Marsilya'nın maçı var. Ama mesela e, günün açılış maçı Karagümrük Hatayspor maçıydı. Mükemmel bir maç.
Evet.
Bizim ligin en güzel, en ideal, en iyi izlenecek maçlarından biri ki ben evden çıktığımda dakika altmıştı. Mükemmel maç oluyordu ilk altmış dakika itibarıyla. E bir de Fenerbahçe Alanyaspor var arada. Yani Alanyaspor'un performansı belli, Fenerbahçe'nin durumu belli vesaire.
Daha ne olsun?
Yani gerçekten e, bütün güne yayılan altı yedi tane çok güzel maç. E, biz de burada birkaçını birlikte izlemeye çalışacağız inşallah.
Bir de böyle e, bu takvimin denk geldiği haftalar açısından da güzel. Çünkü biz seninle ara ara programlarda konuşuyoruz ya, artık böyle sezon açılışı dediğimiz kısmı biraz sanki geride bıraktık.
Hı hı. Tabii.
Daha böyle kritik yerlere, daha belirleyici noktalara doğru geldik. O yüzden bu fikstürün e, buralarda olması da güzel yani. Sonuçlar önemli olacak gibi görünüyor.
Aynen öyle. Ee, ki yani şu anda Kasım ayına işte girmek üzereyiz. Kasım ortasından sonra zaten bütün liglerde ki işte otuz sekiz hafta oynanan yirmi takım liglerde bu daha çok hissediliyor. Premier Lig böyle, işte İtalya Serie A böyle, La Liga böyle. E, maç temposu artıyor. Hele Premier Lig'de çığırından çıkacak.
Evet.
Yani Aralık başı e, Şubat sonuna kadar o üç aylık sürede, hatta iki buçuk aylık sürede dört beş aylık maç oynanıyor. İşte oraya giriş hazırlığı içerisindeyken bu haftalar daha da e, önem arz ediyor o yüzden.
Ne kadar iyi girerseniz o kadar lüksünüz olacak yani bir şeyler kaybetmeye dair.
Tabii. Aynen öyle.
Yavaş yavaş başlayalım. Hala gelen misafirlerimiz de oldu. Onlara da baktım.
Evet.
Ee, sorusu olan varsa şöyle ufak el ederse yönlenelim beraber.
Merhabalar, ismim Sinan. Şeyi merak ediyordum. Önceki Tardini Büfe'de Fenerbahçe ile ilgili soracağım. Bugün Avrupa maçları var ama üçlü savunmada şeyin sorun olacağını düşünüyordunuz.
Tabii abi.
Hani iki tane kanat bek, hani birisi defansif ağırlıklı, diğeri işte daha ofansa yakın.
Hı hı.
Ve Ferdi ile Osayi tam bunu sağlayamayacağını düşünüyordunuz.
Hı hı.
Kolasinac transferi konuşulurken bu konuşuluyordu.
Evet.
Sanki Fenerbahçe'de şimdi artık o kanat beklerden çıktı sorun, başka bir şeye evrildi diye düşünüyorum. Siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani Fenerbahçe'deki sorun nedir? İkincisi de Premier Lig'le ilgili. Ee, City, Liverpool, Chelsea üçü de çok formda gidiyor. Yani bu seneki favoriniz. Yani geçen sene inatla City demiştiniz siz ve oldu. <laughs> Bu sene kim şampiyon olacak diye sorayım.
Ee, tabii hızlıca cevap vermeye çalışayım. Ee, yani evet, Fenerbahçe'nin kanat beklerinden çok daha fazla sorunları var. Yani tek sorunların kanat beki olduğunu söyleyemeyiz ama son maçlarda ya o konuda çok ciddi gelişimler ben görmüyorum. Ee, yani Ferdi iyi, ben Bright Osayi Samuel'den hala çok memnun değilim. Fenerbahçe'de gördüğüm e, rolünden bahsediyorum en azından. Yani o hala sorun olmayı sürdürüyor bence. Ama başka sorunlar da var kesinlikle. Yani işte topla set oyununda bir problem var Fenerbahçe'de. Bir merkez orta saha problemi var. Yani Luis Gustavo'nun yeri belli ama yanındaki oyuncu kim bilmiyoruz biz onu hala. E, onun şu e, ilk sekiz hafta geçmişken e, artık yavaş yavaş belli olmaya başlaması lazım. Yani Zayt mı, Sosa mı, başka tempolu bir oyuncu mu? E, onu bilmemiz gerekiyordu. Onu bilmiyoruz. Santrfor kim Fenerbahçe'nin? Yani biliyoruz Enner Valencia ama hala bildiğimizi hissettirmiyor Vitor Pereira. Enner Valencia'nın arkasındaki oyuncu, iki oyuncu kim olacak? Biri Rossi tamam, diğeri kim? Mesut olmuyor. Mesut'tan başka kim olabilir? Berisha mı? Başka bir oyuncu mu? Onu da bilmiyoruz. Ee, yani her pozisyonda biraz problem var Fenerbahçe'de. Bu da hem toplu oyunu hem karşılama oyunlarında zaman zaman e, etkiliyor gibi ama ben hala sistemin, yapının ve e, oyuna gençlik kazandıran oyuncuların en önemli birkaç sorundan biri olduğunu düşünüyorum. Diğer soruysa abi zor bu bence biraz bu sezon itibariyle. Çünkü ilk defa üç başlı bir şampiyonluk yarışı var gibi gözüküyor. Ben United'ı biraz dışarı aldım. Kendi içinde öyle düşünüyorum en azından. Ee, Chelsea bir adım geride görüyorum. Liverpool City, ben hala City diyeceğim ya. Yani ya otuz sekiz haftada o oyunu geçmek çok kolay değil gibi. Ama Liverpool çok şaşalı bir başlangıç yaptı. Ee, devam ettirebilecekler mi? Bence bugün çok güzel bir test olacak Liverpool için.
Merhaba, ismim Yener. Liverpool'un bu şampiyonluk yarışını sürdürebilmesi için devre arasında nerelere takviye yapması gerekiyor sizce?
Ya aslında Liverpool'un böyle çok ciddi eksikleri olduğunu zannetmiyorum ben. Düşünmüyorum en azından. Ee, neresi olabilir dersen yani orada da şöyle az önce Fenerbahçe'de söylediğim konu. Nerede eksik var dersen ilk on birde mesela şöyle diyorum ben. Fabinho, Henderson tamam orta üçlüde ki bugün de ikisi beraber oynayacak ama üçüncü oyuncu kim? Hala bence net değil o. Yani Curtis Jones bugün büyük ihtimalle ilk on bir başlayacak. İyi de oynuyor sezon başından beri. Geçtiğimiz sezonda bir ara çok iyiydi. İyi oyuncu ama işte ayrılan oyuncu Wijnaldum olunca o standardı istikrarlı bir şekilde verebilecek mi? Şu anda çok fazla bilmiyoruz. Thiago Alcantara bir türlü olmadı. Belki olur. Ama hala oldu diyemiyoruz tam. Belki öyle bir üçüncü oyuncu eksikliği var. Bir orta saha, e, direkt oynayabilecek bir orta saha belki olabilir ki Jürgen Klopp öyle bir transfer yapar mı ondan da çok emin değilim. E, bir de ben hep söylüyorum Liverpool'a dair. Bence bir tane santrfora ihtiyaçları var. Yani topu getirdiğin zaman ceza sahasında ilk on bir başlaması için söylemiyorum. Ben Firmino hala bence benim için en iyi dokuz numara Liverpool'da. Ama sıkışan maçlarda, topa sahip olacağı maçlarda Liverpool'un oyunu rakip ceza sahasında, rakip birinci bölgede oynadığı maçlarda, topu sürekli ceza sahasına getirdiği maçlarda bir tane vurucu, yani poacher işte golcü bir oyuncu iyi olabilir gibi geliyor bana. Geçtiğimiz sezonda ben bunu söylüyordum.
Çok sıkıntı çekmiştik aynen.
Bu sezonda sanki öyle bir oyuncu en azından yedek kulübesi için iyi olabilir.
Teşekkür ederim, çok sağ olun.
Burada.
Merhabalar.
Merhaba.
İsmim Doğa benim. Ee, ben Galatasaray'la ilgili bir soru sormak istiyorum. Ee, bu son Lokomotif maçını göz önünde bulundurarak Galatasaray'ın takım kimyasını ve şampiyonluk şansını nasıl görüyorsunuz? Aynı zamanda bu yeni Romenler, Cicaldau ile e, Moruta'nın potansiyelini ve performansını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, ya çok parlak görmüyorum ben Galatasaray'ın durumunu. Ee, yani ben benim en büyük iki şampiyonluk adayımdan biri değil şu anda ama şöyle bir durum var. Lokomotif maçıyla beraber yani bir şey belli oldu Galatasaray'da. O da şu bence. Avrupa'da farklı oynatıyor Fatih Terim takımı. Yani e, Avrupa'da oynattığı oyun stilinin de ben ya da mantalitenin Galatasaray'ın takım kimyasına daha uygun olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, o oyunu Türkiye'ye uyarlayabilirse ki ben pazartesi günü Beşiktaş'a karşı toptan biraz vazgeçen, toptan feragat eden bir Galatasaray göreceğimizi düşünüyorum. O zaman oyunu biraz yukarı çıkarma şansı var ama şu ana kadar Türkiye'de oynadığı oyun, e, Türkiye'deki takımlar, şampiyonluk adayları çok yeterli gözükmese de şu anda bana hiç yeterli gelmiyor şampiyonluk için. E, Galatasaray'ın çünkü on birine baktığın zaman abi orta saha oyuncularına, ön tarafa baktığın zaman topa sahip olma oyunundan ziyade sanki direkt oyuna biraz daha yatkınlar. Özellikle orta üçlü yani mesela Cicaldau, Berkan, e, Taylan şu anda ideal orta üçlü. Böyle bir orta üçlüden hakim bir top e, topa sahip olma oyunu, hakim bir pas oyunu çok çıkar gibi gelmiyor bana. Evet. E, Cicaldau çok iyi bir oyuncu gibi gözüküyor ama tavanı belli sanki. Yani Tavanına yakın bir oyuncu gibi geliyor bana. Böyle çok gelişir mi? Ee, üzerine iki üç kat çıkar mı? Ondan çok emin değilim. Morutan'ın potansiyeli çok yüksek. Ee, ama o da böyle yani Galatasaray'ın yirmi beş otuz milyon, kırk milyon kazanacağı, Avrupa'nın büyük liglerinde, büyük takımlarında oynayabilecek bir oyuncu gibi bana çok gelmedi. Ama yeteneğine çok saygı duyuyorum ki yani Lokomotiv maçında maçı değiştiren oyuncuydu. yetmiş beşte oyuna girmesinden sonra üç tane net pozisyon üretti. Biri zaten mükemmel bir asist. Yani Türkiye standartının çok üzerinde bir yetenek. Ama yani fizik kalite ve yetenek baremine bakınca çok büyük şeyler de hayal etmemek lazım sanki. Rica ederim.
Dün Muhammed Salah Sky'a verdiği röportaj, röportajdaydı galiba. Dünyanın en iyisi olduğunu düşündüğünü söyledi. Ki bu sezonki performansı ben kesinlikle öyle olduğunu düşünüyorum. Ee, sizin için şu an dünyanın en iyi oyuncuları bir ilk üç yaparsanız kim? Muhammed Salah sizce haklı mı? Ee, bir de sizi futbola bu kadar aşık eden e, futbol takımı veya oyuncu kim, onu sormak istiyorum.
İlk soruyu tam cevaplamadan araya girmek isterim. Çünkü Salah aslında şöyle diyor. E, yani ş- yani şu an dünyanın en iyi futbolcusu gibi hissediyorum.
Evet, tam öyle demiyor.
Böyle hissederek kendimi motive edip aynı seviyede oynamaya çalışıyorum'a getiriyor biraz. En iyi benim e, hani listede kendisini zirveye koyarak değil, kendisini böyle motive ettiğini söylüyor gibi.
Evet. Yani e, öyle düşünüp öyle olduğumu hissetmeye çalışıyorum e, gibi bir açıklama. Yani böyle çok egosu yüksek, ben dünyanın en iyisiyim diyen bir açıklama değil gibiydi benim de e, gördüğüm.
Gibi değil.
E, yani dünyanın en iyi oyuncusu abi yani benim için De Bruyne. E, Mbappe'yi, Haaland'ı kesin oraya yazmak lazım. Muhammed Salah en iyi gibi oynuyor. E, ben Muhammed Salah'ı en iyiden ziyade şu an en formda diyorum. Yani benim için en formda oyuncu. Yani çünkü yani dünyanın en üst seviye oyuncularına baktığım zaman e, Muhammed Salah'ın sanki bir tık üstü paket olarak, yani yetenek e, seti ve fizik kalite genel paket olarak baktığım zaman Muhammed Salah en iyilerin hamurundan sanki bir tık altta, genel performanstan bahsediyorum. Ama şu anda en formda muhtemelen ve en formda, hatta muhtemelen değil, açık ara en formda oyuncu. Ee, biraz o yönden ön planda ama belki de böyle devam edecek. Onu da bilmiyoruz. Yani eğer bir sene boyunca böyle oynarsa, ki böyle oynayabilir, neden böyle oynayabilir? Çünkü yirmi dokuz yaşında Muhammed Salah ve yani bu bilinen bir şeydir. Santrforlar, forvet oyuncuları, hücumcu kenar oyuncuları yirmi sekiz yirmi dokuz yaşlarında oyunun zirvelerine çıkarlar. Ee, bu yeni standartı ise Muhammed Salah'ın belki de dünyanın en iyi oyuncusu. Ama onu görmek için bence bir, en azından bir üç dört aya daha ihtiyacımız var. Yani ben De Bruyne'yi, hala Messi'yi, işte Mbappe'yi, Haaland'ı, e, Van Dijk'ı, yani stoper ama benim için dünyanın en iyi stoperi. E, onları bir çırpıda sayabilirim en iyi oyuncular arasında.
İkinci sorum da şeydi, e, sizi futbola bu kadar bağlayan, bu kadar içine, içine girmenizi sağlayan takım, futbolcu, teknik direktör.
E, Roberto Baggio ilk olarak. doksan dört İtalya. Çok iyi bir futbol oynamıyordu belki ama e, Baggio olduğu için benim için önemliydi. Sacchi'nin e, takımı. İlk onu söyleyebilirim. Ondan sonra e, Capello'nun o Milan'a dört atan, şey Barcelona'ya dört atan takımını canlı izlediğimi hatırlıyorum. Ama o kadar etkilenmemiştim o maçı izlerken ben. Milan'da hiçbir zaman böyle en sevdiğim takımlardan biri olmadı. Ee, ondan sonra direkt şeyi söylerim. Ee, Arsene Wenger'in Arsenal'i. Thierry Henry.
Yenilmezler.
Ee, aynen. Yani futbolu e, sevdiren Baggio'ydu, aşık eden Thierry Henry ve o Arsenal oldu. Ondan sonra da Guardiola'nın Barcelona'sı. Yani bunlar popüler cevaplar ama hakikaten benim için de öyleydi yani. Özellikle Arsenal ve Barcelona kısmından bahsediyorum.
Teşekkür ederim.
Devam edelim orada. Heh.
E, Merhaba, Osman ben. E, Benim sorum Manchester United'la alakalı olacak. E, Manchester United'ın zirveden bir tık geride olduğunu söylediniz az önce. E, Bunun sebebi nedir acaba? Çünkü birkaç sene çok fazla yatırım yapıldı kulübe, çok fazla transfer oldu. E, t- Kadro mu yeterli değil yoksa Ole Gunnar Solskjaer bu takım için doğru teknik adam değil mi? Bir de Cristiano Ronaldo transferi nasıl yorumlarsınız acaba? E, Sizce takıma yararı ne kadar? Bazıları çünkü zararı olduğunu düşünüyor. Sizin fikriniz nedir acaba?
Ya yararlarından, yararlarıyla beraber böyle ufak tefek zararları da var ya da zararlı demeyelim ama uyumsuzluklar var gibi e, söyleyelim. E, Ronaldo problemlerden biri bence. Yani henüz hala Ronaldo'ya uyum sağlayamadı takım. Ronaldo da bence ona uyum sağlayamadı. Çünkü e, daha önce de söyledim ben bunu. Ronaldo kariyerinde ilk kez tek dokuz numara oynuyor. Daha önce hiç bir takımda e, dört iki üç birde ya da dört üç üçte tek santrfor oynamadı. Kulüp takımından bahsediyorum. E, Portekiz'de bunu yaptı ama hep kısa, yani ya kısa turnuvalar ya böyle tek maçlar, işte iki ayda bir, bir ayda bir olan maçlar onlar. Onu ayırıyorum o yüzden. Şimdi otuz yedi yaşında belki de ilk kez dokuz numara tek santrfor oynuyorsanız e, Chelsea, Liverpool ve City gibi rakipleriniz varken Premier Lig temposu içerisinde bu bir problem. Yani Ronaldo'nun kendisi için de problem bence. E, o problem United'da da sekiyor biraz. Onun dışında kadro, belki baktığın zaman bireysel olarak toplam kümülatif kadro Liverpool'un belki gerisinde değil. Ama uyumsuz bir kadro bence. Yani dokuz numara uyumsuz, şu anda dokuz numaranın kenarlarla uyumlu sorun. Ee, bence bir bek problemi var ee, United'ın. Yani Chelsea'nin kanat beklerine bakıyorsun. Liverpool'a zaten bakma hiç. Ee, City'ye bakıyorsun beklere. Joao Cancelo, Kyle Walker. Yani burada Wan-Bissaka ile Luke Shaw var. İyi oyuncular ama diğer takımların beklerinin hücuma yaptığı katkıyı yapamayan oyuncular. Şimdi bek problem. Ön taraf sorun, kenarların ön tarafla dokuz numarayla bağlantılı sorunları var. Çünkü Ronaldo ile beraber Mason Greenwood, Rashford çok uyumlu gelmiyor bana. Biraz daha hazırlayıcı olmaları lazım Ronaldo ile beraber. Bir de ben hep söylüyorum, United'ın ciddi bir merkez orta saha problemi var.
Yani Chelsea'deki Jorginho, City'deki birçok oyuncu zaten yani Bernardo Silva'sından tut İlkay'ına, De Bruyne'sine kadar. E, Liverpool'da Fabinho bence o işi bir yere kadar iyi yapıyor. E, Thiago Alcantara zaten onun için alınan bir oyuncu. Böyle kaliteli bir pasör yok Trabzon, şey, United'ın orta sahasında. Yani topu United'a bırakıp derinde bekleyen takımlara karşı derin bir oyun kurucu ihtiyacı var. Öyle bir oyuncu Fred değil, McTominay, Matic hiç değil, Pogba alakası yok. Bunlar diğer takımlarla arasındaki mesafeyi kapatmasını bence engelliyor United'ın. Yani ilk sekiz haftada sanki biraz bunu gösterdi.
Ole Gunnar Solskjaer yeterli bir teknik adam mı sizce peki?
Ee, ya ben şu ana kadar çok yeterliydi ben benim gözümde. Ama şu anki United ciddi defektleri olan bir takım olduğu için o sorunları halledebilecek bir e, hoca olup olmadığını göreceğiz. Yani ilk ışıklar çok iyi değil. Ben zaten böyle giderse çok fazla dayanacağını zannetmiyorum ama şu kadroya kim gelirse gelsin bana birkaç önemli hamle yapmadan sorun yaşar gibi geliyor.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Biraz böyle minik ara vereceğim sorular varsa da. Çünkü TardiniPub için Twitter'dan da bir çıkışımız olmuştu bahsettiğim gibi. Oradan gelen sorulardan da birazcık almak istiyorum.
Ha tabii doğru.
Zaten üç soru seçmiştik. E, ayrıca bir de sevgili Mehmet Demirkol'un Tardini Pub'da sana sorulmasını çok istediği bir sorusu vardı Emre'cim.
Evet.
E, o soruyu yöneltmek istiyorum hazırsan. <laughs> Bir klişeyi burada e, sana soracağım.
Hazırım. Yani nasıl cevap vereceğim bilmiyorum nasıl cevap vereceğimi de.
Emre Özcan neden mizah?
Ee, yani hem bir Cem Yılmaz atfı var gibi bu soruda hem de muhtemelen Sokrates ekibinin mizahtan en uzak e, üyesi ben olduğum için e, o yüzden böyle bilinçli bir şekilde Mehmet abinin bu soruyu bana yönlendirdiğini düşünüyorum. E, evet uzan biraz. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Ne yapalım?
Kapatmaya çalışacağız bu işi. Erman Yaşar'la on yıllık ev arkadaşlığı gelişmemi bir yere kadar sağladı.
Ya da durdurmuş olabilir. Yani birbirinizi tamamlayabilmek için denge olması lazım biraz.
Yok şimdi Erman çok komik de ama açamadı beni yeteri kadar öyle diyelim.
Onu diyorum işte hani.
<laughs>
Peki. Samet İlter'in sorusu, e, Dune'u nasıl buldu? Blade Runner gibi tekrar tekrar izlenecek bir başyapıt mıdır?
Elvin'e bakıyorum. Elvin de e, merak ediyor. İzledin mi Elvin? İzlemedi mi daha?
Biz Elvin'le program yaptık, beraber gideceğiz.
E, çok iyi buldu. Yani mükemmel buldum. E, beklediğimi hemen hemen verdi diyebilirim. Blade Runner gibi bence tekrar tekrar izlenecek bir e, başyapıt olabilir. Ama yani Blade, e, Blade Runner'a göre şöyle bir dezavantajı var. Bir kere bir metin var. Bağlı olması gereken bir metin var Denis Villeneuve'ün. Ve o metini filme çevirmek, iki buçuk saatte, üç saate sığdırmak ya da işte iki filmlik, üç filmlik bir sekiz dokuz saate sığdırmak başka bir şey tabii ki. O yüzden şimdi kitabı okuduğun zaman, kitabı okuyup gittiğin zaman illaki eksik oluyor. Eksik olmama ihtimali yok.
Evet.
Yani benim de mesela bazı karakterleri, bazı olayları, bazı e, departmanlarını kitabın yeteri kadar işlemediğini, işleyemediğini e, düşündüm. Şimdi Blade Runner izlerken böyle bir e, şey hissetmiyorsun çünkü zaten evet önce bir film var ama orada e, sıfırdan yazılan bir hikaye.
Evet.
Senin bilebileceğin bir hikaye değil. Bilip böyle dört yüz sayfa, altı yüz sayfa, sekiz yüz sayfa ya da işte altı kitap, üç bin sayfa okuyup gittiğim bir e, kitap serisinin film uyarlaması o, an, o yönden çok daha dezavantajlı. O dezavantajları söylediğim konularda yaşıyor. Yani film acayip bir politik siyaset e, kitabının aslında uyarlaması. O politika, o siyaset mesela çok fazla filme dahil olmamış. Bazı karakterler çok daha iyi işlenirken kitapta çok iyi işlenmemiş mecburen. Çünkü bazı yerlerden bırakıp bazı yerlere odaklanmak istiyor yönetmen de. Öyle dezavantajları olduğu için Blade Runner'a göre bazı sıkıntıları var. Ama ben kalite olarak gerisinde olmadığını düşünüyorum.
Bir daha izler misin sen?
Ee, kesin yani. Birden çok izleyeceğim muhtemelen sinemada bir kez daha. Ee, muhtemelen de bir beş altı olur yani.
Çok iyi.
Zaten yani ağır işleyen bir film olmasına rağmen çıktığımda da hissiyatım oydu. Yani yüz elli beş dakika film, bir iki buçuk saat daha izlerim diyorsunuz çıkarken. Öyle bir rüyaya sokuyor yani, atmosfere sokuyor film.
Çok iyi. Ee, bir diğer soruya geçeyim Emre. Ee, Sakis Arsenoğlu diyor ki Bayern Münih'in Pep'in Barcelona'sı e, gibi bir dominasyona imza atacağını düşünüyor musunuz? Son yirmi yıldaki en doğru oyun olarak görüyorum. Ki seninle ara ara Bayern Münih'in e, dominant performansını konuşuyoruz. Şu anda da hani Şampiyonlar Ligi'nde gol yemeden e, sadece atarak yola devam ediyorlar. Çok iyiler ama Pep'in Barcelona'sı tarzı bir dominasyon mu sence bu?
Abi yani onu bilemem. Az önce aslında Salah'la alakalı söylediğim şeyin e, yansıması ya da benzeri olabilir. Yani şu anda dünyanın en formda, en iyi takımı gibi gözüküyorlar. Ama çok erken konuşmak için yani iki ay oldu sadece. Yani böyle devam edecek mi, etmeyecek mi e, bakmak lazım. Nagelsmann çok umutlu olduğum bir hoca olduğu için yani muhtemelen buna yakın götürecektir. E, ama Pep'in Barcelona'sı özel bir şeydi. E, o yüzden daha takımın başına gelen, yeni gelmiş, iki ay önce gelmiş ya da üç ay önce gelmiş bir teknik adamdan o kadar büyük bir beklenti de ortaya çıkarmamak lazım bence.
Biraz daha beklemek lazım.
Bekleyelim, üç dört ay daha bekleyelim ya.
Sorusu olan var.
Yeni soru, e, en uçtan başlayalım.
Evet.
Yeni bir kişi.
Ee, merhaba, ee, Buğra ben. Ee, Benzema bu sene uçuyor zaten biliyorsunuzdur.
Evet.
Vinicius da kendini biraz iki üç kat yükseltti. Olası bir Mbappe transferinde Real Madrid'de bu üçlü neler yapabilir sizce? Arkasındaki üçlü de Casemiro, Kroos, Valverde olacak gibi duruyor Modric'in yaşından ötürü. Ee, bu altılı Real'in iki üç yıldaki eski günlerine getirebilir mi sizce?
Ya getirmese de eski günlerine, eski günlere gel- gelişine yardımcı olur ya da gelişine başlangıç olabilir. Yani Mbappe'nin e, yapacağı takım tercihinde eğer yani takım arkadaşlarına bakacaksa Benzema dünyanın en ideal oyuncusu belki de işte. Ronaldo yıllar boyunca ondan çok ciddi bir fayda sağladı. Yani topu verip e, sonrasında alacağınıza emin olduğunuz bir arkadaşla, bir takım arkadaşıyla oynuyorsanız e, bu özellikle kenardan içeri giren oyuncular için Ronaldo gibi, Mbappe gibi inanılmaz bir nimet. E, bayılıyorum ben de şey Benzema'ya. Şu anda galiba ligde bir gol bir asist ortalaması var değil mi? Öyle bir şeydi en son. dokuz Şampiyonlar Ligi'nde öyle.
Şampiyonlar Ligi'nde de öyle.
UEFA Uluslar Ligi'nde e, acayip işler yaptı e, bakınca. Yani hem yarı final hem final maçının belki de en çok öne çıkan oyuncusuydu. Uzun bir aradan sonra Fransa'ya dönüşü de mükemmel oldu. Ki bence Euro iki bin yirmide de abi elenene kadar Fransa takımın en iyilerinden biriydi Benzema. Zaten en golcü oyuncusuydu diye hatırlıyorum.
Evet.
O yüzden mükemmel bir takım arkadaşı. Yani golcü bir kenar oyuncusu için dünyanın en iyi takım arkadaşı olabilir şu anda. E, Mbappe bakıyorsa kimle oynarsam daha iyi olur diye Real Madrid bazı avantajlar barındırıyor gibi diğer takımlara göre.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ee, ben şeyi merak ediyorum. Aslında cevapladınız ama onu biraz böyle somut koşullar üzerinden cevaplamıştınız. Herkesin merak ettiği işte böyle teknik direktörlük vesaire gibi bir hayaliniz gibisinden bir şey var mı sorusu. Onu şöyle sormak istiyorum. Yani şimdiki örneğin teknik direktörleri vesaire dinlediğimizde basın toplantılarını dinliyoruz Türkiye'deki teknik direktörler için. Hiçbirisi tatmin etmiyor. Yani futbolla ilgili konuşmuyorlar gibi geliyor yani böyle saha içiyle vesaire.
Tamam.
Genellikle böyle başka konular üzerinde konuşuyorlar.
Doğru.
Ya sizin de şimdi yorumlarınızı işte insanlar toplanıyor, dinleniyor. Biraz daha böyle bir bilimsel bir metotla yaklaşıyorsunuz. Ondan sonra ileri görüşlü işte tespitleriniz vesaire oluyor böyle. Yani insanlar da bir şekilde artık sizi başka bir yere koyuyor yani bu ana akım medyadaki yorumculardan vesaire. Siz şey demiştiniz bir tane programda hani çok zor demiştiniz bunun için hani böyle lisans vesaire gibi problemler çok fazlaydı. Bunları bir kenara bıraksak ya sizin hayaliniz ne olurdu bununla ilgili? Gerçekten bir teknik direktörlük veya işte sportif direktörlük gibi bir şey düşünür müydünüz? Gibi bir merak ediyorum bunu.
Ya vallahi yani düşünmem e, ama ya şöyle söyleyeyim yani eğer e, işte bahsettiğim o problemler olmasa Türkiye'de, Türkiye'de lisans almak biraz daha kolay olsaydı e, bundan bir on yıl önce en azından birkaç lisans eklemeye başlayayım düşüncem vardı. Olurdu ya da daha doğrusu. Yani bir ara düşündüm bunu buraya geldiğimde. Çünkü ben yirmi dokuz yaşına geldim. Yani bu arada şu anda ben kırk yaşıma yaklaşmış biriyim. Yani bundan sonra benden teknik direktör olması falan mümkün değil. Yani Nagelsmann yirmi sekizinde başlıyor abi o işe. Nasıl olsun böyle bir şey mümkün olabilir mi?
O çok erken başlamış ama.
Yani yaşım itibariyle zaten mümkün değil de. Ee, on yıl önce eğer Türkiye'de futbolcu olmayan insanların lisans alması biraz daha kolay olsaydı en azından birkaç lisans ekleyeyim.
Belki denk gelirse ya da hayat beni oraya götürürse bir teknik kadro içinde, hoca olarak demiyorum bak, bir teknik kadro içinde bir yer edinebilir miyim diye düşünürdüm. Bunu düşündüğüm de geçmişti ama dediğim gibi maalesef Türkiye'deki şartlar buna uygun değil. Ee, onun dışında da yani şey katılıyorum ben de. Yani hocaların biraz daha saha içine girerek cevap vermesi gerekebilir. Çünkü bunu yapıyorlar. Yani şimdi yine en zirveden vereceğim örnekleri de yani oraya okuyorum ben çünkü düzenli bir şekilde. Yani Tuchel'in, Guardiola'nın, Klopp'un, e, Hasenhüttl'ın maçlardan önce, maçlardan sonraki basın toplantılarındaki taktik ver detayları insanlara bir şey öğretiyor. Yani o kadar detaya gire, girebiliyorlar. Türkiye'de bunu yapan bir tek Abdullah Avcı var. Çağdaş Atan biraz yapıyordu ayrılmadan önce. Yok yani e, öyle olsa san, bence de daha iyi olur ama şimdi o detayları vermek istemeyen bir teknik adama da ben bir şey diyemem. Onun dışında benim kendi işimi yapış şeklinde dediğim gibi benim tercihim bu. Ee, öyle çok büyük etkisi olduğunu ben düşünmüyorum ama yani teşekkür ederim güzel sözlerin için. Ee, benim kendi durumum için de yani e, kendi bakışım bu hadiseye. Benden mümkün değil. Ee, ama eğer yirmi beş yirmi altı yaşında ya da yirmi yaşında bunu hayal eden insanlar varsa Türkiye'de bu imkansız olduğu için yurt dışına baksınlar, para biriktirsinler. Eğer bu hayalse Galler, Almanya, daha başka ülkeler, e, İngiltere'de bile bir yere kadar gidebiliyor şu anda yurt dışından giden insanlar ya da daha uzak ülkeler, daha uzak kıtalar e, bunun peşinden koşabilirler. Yurt dışında koşabilirler ama Türkiye'de şu anda mümkün değil maalesef. E, yeni insan yoksa yeni, yeni bir kişi var.
Şurada yavaş yavaş da toparlayacağız maalesef.
Merhabalar, ben Ahmet. Ben bu e, bu sezonki Crystal Palace Patrick Vieira birlikleriyle ilgili ne düşündüğünüzü merak ediyordum. Çünkü biraz daha farklı bir şeyler göstermeye çalışıyor Patrick Vieira. Bundan önceki deneyimleri pek olumlu olmasa da Nice'te vesaire. Bu sezon bize farklı şeyler gösterecek gibi. Siz ne düşünüyorsunuz?
E, öyle gözüküyor. E, yani çok umut veren bir başlangıç yok ama ben hiç beklemiyordum. Yani daha kötü şeyler bekliyordum. Çünkü benim e, City'nin on dokuz yaş altı takımında gördüğüm Patrick Vieira biraz zayıf gibi gelmişti bana. E, o yüzden bu seviyede e, yapabilir mi Premier Lig seviyesinde? Kafamda soru işaretleri vardı. Ya başlangıç bence fena değil. Kaç maç? sekiz maçta sekiz puan mıydı?
Evet.
Dünya oynadı mı Palace?
Açayım tekrar.
Dün ne yaptı? Hah. Ee, berabere kaldı. dokuz maç dokuz puan oldu o zaman. Tamam. Yani dokuz maç dokuz puan ama on üç puan olabilirdi. Ee, biliyorsun Brighton ve Arsenal maçlarını son saniyede kaybettiler. Yani daha doğrusu son saniyede bir puana düştüler o maçlarda. dört puanı oradan kaybettiler. E dokuz maç on üç puan aslında hiç fena değil başlangıç için. Takım çok genç. Yani e, zaten en büyük sorun oydu abi Palace'ın bence. Çok yaşlı bir kadrosu vardı. Çok gençleştirdiler. altı oyuncu transfer ettiler. O altı oyuncunun yaş ortalaması yirmi dört. Ve şu anda savunmaya bakıyorsun. Joachim Andersen, İşte Guéhi, soldaki Tyrick Mitchell, sağdaki Ward'u dışarıda bırakınca üçü aslında yeni oyuncu gibi. Yani takımın savunma dörtlüsünün yüzde yetmiş beşi neredeyse değişmiş gibi. Mitchell geçtiğimiz sezon var ama ana, üye, ana parça değildi takımda. Hem genç hem yeni bir savunma. Genç oyuncular. E, Eberechi Eze dönecek şimdi. Olise benim çok umutlu olduğum bir oyuncu. Zaha vesaire derken böyle umut vaat eden genç bir kadro var. Başlangıçta benim beklediğimin üzerinde ama yani Vieira böyle alır, Palace'ı başka bir yere koyar. Henüz ben diyemiyorum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederiz. Artık e, noktalayacağım ama sorularınız için Emre'yi maç izlerken de e, bulabilirsiniz.
Tabii ki her zaman.
<laughs> Sorusu olanlar için.
Çok teşekkürler tekrar.
E, teşekkürler, iyi ki geldiniz. E, siz de iyi ki izlediniz. Tardini Pub'da Bebek Teps'te e, King sponsorluğunda e, beraberdik. Yine buluşacağız Emre'ciğim.
Evet, üç tane daha olacak değil mi?
Evet, öyle planlıyoruz.
Aynen.
Umarız bir engel olmazsa.
Sezon içinde inşallah diyelim.
Tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.